Hüküm dağından duman bir kez daha yükseliyor. Vakit daralıyor. Gandalf Isengard yolunda bana danışmak için geliyor. Demek bu yüzden geldin Gandalf. Eski dostum.
Saruman.
Bundan emin misin?
Hem de adım gibi.
Yani güç yüzüğü bulundu.
Evet, 60 yıldır Shire'daymış. Hem de burnumun dibinde.
İşte senin aklın bu kadar. Belli ki buçukluğa olan sevgin aklını köreltmiş.
Ama daha vaktimiz var. Çabuk davranırsak Sauron'a karşı koyabiliriz.
Vakit mi? Ne kadar vaktimiz var sence? Sauron eski gücünün çoğunu topladı. Henüz ete kemiğe bürünemedi ama ruhu gücünden bir şey yitirmemiş. Gizlendiği o hisarın içinden her şeyi, her şeyi görüyor. Bakışları bulutları, taşı, toprağı delip geçiyor. Neden söz ettiğimi bilirsin Gandalf. Alev saçan, kapaksız, koca bir göz.
Evet, Sauron.
Tüm kötülükleri kendinde topluyor. Yakında Orta Dünya'ya saldırabilecek bir devasa ordu toplamış olacak.
Nereden biliyorsun? Nasıl?
Gördüm de ondan.
Palantirler tehlikelidir Saruman.
Neden? Neden kullanmaktan korkalım?
Gören taşlar hakkında hiçbir malumatımız yok. Ayrıca başka kimlerin izlediğini de bilemeyiz.
Vakit sandığından çok daha geç. Sauron'un güçleri harekete geçti bile. Dokuzlar Minas Morgul'dan ayrıldı.
Dokuzlar mı?
Yaz ortasında kara süvari kılığında İsen Nehri'ni geçtiler.
Shire'dalar.
Yüzüğü bulup taşıyanı öldürecekler.
Frodo.
Bir hobbitin Sauron'un iradesine karşı koyabileceğini mi sandın? Hiç kimse ona karşı koyamaz.
Mordor'un gücüne karşı zafer kazanılamaz. Onunla birleşmeliyiz Gandalf. Sauron'la birleşmeliyiz. Bu akıllıca olur dostum.
Anlat. Dost. Söylesene, ne zaman Bilge Saruman velilik yerine deliliği seçti?
Sana kendi rızanla yardım etmen için şans tanıdım eski dostum. Ama ne yazık ki sen zor olanı seçtin Gandalf.